Herkese merhaba, Betül Güner Kılıç ben, Odeabank İnsan Kaynakları Kültür ve Yetenek Ekibi'nde müdür olarak görev alıyorum. Umarım herkes çok iyidir. Programı inceledim, dolu dolu bir program sizi bekliyor. Umarım size için de keyifli ve verimli geçer. Bizler bu tarz etkinliklerde aslında sizlerle buluşmaktan oldukça keyif alıyoruz. Bu işbirliği için, fırsat tanıdığı için Kariyer.net'e de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yarım saatlik bir süremiz var. Ben öncelikle kısaca bir sunumla Odeabank dünyamızı anlatıyor olacağım sizlere. Süre sonunda da aslında varsa sorularınızı da keyifle yanıtlamak isteyeceğim. Çok kısa kendimden bahsetmiş olayım. Marmara Üniversitesi Muhasebe Üzerine İşletme ile lisansımı tamamladım. Aynı zamanda insan kaynakları alanında da yüksek lisans yapma fırsatım oldu. Küçükken hayalim hep bir bankacı olmaktı. Rotamı insan kaynaklarına kırmış olsam da ilk kurumsal deneyimim Ernst Young sonrasında bankacılık hayatına adım attım diyebilirim. 2013 yılından bu yana bankacılık alanındayım. 2023 itibariyle Odeabank ailesine katıldım. Son 1,5 yıldır da aslında Odeabank iştiraki Odea Teknoloji Şirketi'nde İnsan Kaynakları Müdürü olarak görev alıyorum. Kısaca Odeabank'tan bahsedecek olursam aslında 15 yıl aradan sonra Türkiye'de genç ve dinamik yapısıyla bankacılık lisansını alan tek bankayız. Dijital bankacılığı saymazsak. Belki biliyorsunuzdur, aslında bu yıl itibariyle bir hissedar değişikliğimiz oldu. Abu Dhabi'li Varlık Yatırım Fonu ADQ tarafından yeni hissedarımız ADQ diyebilirim. 13 yıllık yolculuğumuzda aslında 13 ilde 36 şubede yaklaşık 1300 Odealistimizle hizmet vermeye devam ediyoruz. Fiziksel bankacılıkla dijital bankacılığı bir arada sunan dijital banka olarak müşterilerimize yenilikçi, kişiye özel hizmet vermeye devam ediyoruz. Odealistler dedim. Peki kimdir bu Odealist diyecek olursak aslında muhtemelen birçok alanda özellikle iş ilanlarımızda da bu tanımla karşı karşıya kalmışsınızdır. Odealist kavramı aslında özgünlüğüyle heyecanı, açıklıkla saygıyı buluşturan bize ait bir kavram. Biz Odealistler olarak aslında alanında uzman, mevcutu sürdürmektense girişimci ruhuyla yeniliğe açık, hızlı öğrenen, işini daha iyi yapmanın, özgün yapmanın yollarını arayan bireyleriz.
Günümüzde aslında şirketler çalışacağı arkadaşlarını seçmiyorlar. Burada kendilerini tercih eden adaylar arasından kendilerine en uygun adayları belirleyebiliyorlar. Eminim sizler de bir iş ilanına başvuru yapmadan önce o kurumun değerlerini, yaşattığı değerleri, vizyonunu, misyonunu, kurum kültürünü mutlaka gözeterek başvuru yapıyorsunuzdur. Burada gururla söyleyebilirim ki burada gördüğünüz dört heyecan, açıklık, özgünlük ve saygı değerimizi bankamızda tüm deneyim seviyesine sahip üst yönetimden stajyer arkadaşlarımıza kadar tüm çalışma arkadaşlarımızın yaşattığını söyleyebilirim. Sadece kurum içerisinde değil aslında değerlerimizi her alanda tüm paydaşlarımıza, müşterilerimize, adaylarımıza da yansıtmak bizim önceliğimiz. Bu kapsamda aslında birçok temas noktalarımıza da yaptığımız anketlerle topladığımız içgörülere göre de bu deneyimi daha da iyileştirmeye çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Alanında uzman arkadaşlarla çalışıyoruz dedik ama sadece uzman arkadaşları bankamıza dahil etmiyoruz. Bununla beraber uzmanlaşmak üzere Odea Stellar Genç Yetenek Programımızla hem bankamıza hem bankacılık sektörüne değer katacak, geleceğin yöneticilerini yetiştirecek Odea Stellar'larımızı aramıza dahil ediyoruz. Bu program bizim için çok heyecanlı. Sayıları gördüğünüz üzere aslında her yıl artarak devam eden başvuru sayısına paralel, her yıl artarak devam eden alımlarımızla heyecanlı bir süreci yürütüyoruz. Çok kısa bahsetmem gerekirse aslında Mart ayında ilan sürecimiz başlıyor. Sosyal platformlarımızda da aslında ilanımızı yayınladığımızı paylaşıyoruz. Burada uzun seçim sürecinden sonra arkadaşlarımız Eylül itibariyle aramıza katılıyorlar. Yaklaşık 1,5 ay süren hem sektöre dair hem bankamıza dair teknik eğitimlerle beraber yetkinliklerini geliştirecek, güçlendirecek soft skill eğitimlerle beraber de iş başına hazır oluyorlar. Bizim için oldukça keyifli bir program. Sadece işe giriş süreçlerinde değil aslında bankadaki tüm yolculuklarında eğitimlerle destekleniyor arkadaşlarımız. Aynı zamanda farklı ekiplerde, farklı departmanlarda rotasyon fırsatlarıyla beraber iş bilgisini ve deneyimlerini çeşitlendirmeyi hedefliyoruz. Bizim için çok keyifli bir program, tekrar söyleyebilirim. Sadece yeni mezun arkadaşlarımıza değil aslında eğitim hayatında özellikle ilk yılını eğitimin tadını çıkartarak geçen ama son yıllara doğru hangi alanda, hangi sektörde çalışmalıyım, iş bulabilecek miyim gibi soru işaretleri olan arkadaşlarımıza da, öğrenci arkadaşlarımıza da Nova kısa dönem staj programımızla hem iş hayatında eğitimlerle hem yaptıkları projelerle de iş hayatına dair böyle küçük bir resim gösterebiliyoruz. Burada yine paralel Odea Stellar programımıza paralel bir takvimle ilerliyoruz esasen ama 2 aylık staj sonrasında sadece 2 ayla kalmıyor. Özellikle ben kurumsal hayatın tadını tam çıkaramadım, eğitimle beraber iş hayatına devam etmek istiyorum diyen arkadaşlarımız da uzun dönem stajyer olarak bünyemizde çalışmaya devam etmelerini sağlıyoruz. Bizim için çok keyifli. Bu yıl Ağustos ayında 30 Nova arkadaşımız aramıza katıldı. Bunlardan yaklaşık %90'ı da uzun dönem stajyer olarak devam etmek istediklerini ilettiler. Biz de keyifle, memnuniyetle devam etmeleri noktasında aksiyonlarımızı aldık. Çalışma ortamımızdan birazcık bahsetmek gerekirse aslında böyle bankacılık deyince her birimizin gözünde bir resim canlanıyordur muhtemelen. İşte hani şubelerde bizi karşılayan takım kravat, ceket, pantolon, topuklu ayakkabı giyen abilerimiz, ablalarımız diyorum. Bunu deme sebebim de aslında biraz benim lise dönemimde özellikle bankacı olmak isterken ki en büyük etkenlerden bir tanesi bir şubeye gittiğimde gördüğüm abilerin, ablaların o resmi kıyafetleriydi. Tabii ki bu biraz daha çocukluğumuzda kaldı diyebilirim. Günümüzde aslında çalışma ortamında da rahat ve konforu arıyoruz her birimiz, sürdürülebilir olması açısından da. Bu kapsamda aslında Odeabank böyle klasik geleneksel bankacılık bakış açısından biraz daha uzak, ötede diyebilirim. Kurumsal yapıda olduğumuzda hatırlayarak tabii ki business casual dediğimiz kot pantolonumuz, spor ayakkabımızla da gayet konforu iş ortamına da taşıyabiliyoruz. Uzaktan çalışma imkanı aslında hayatımıza pandemiyle giren, muhtemelen sizlerden de eğitim hayatında tecrübe ederek başladığınız bir uygulama. Burada takip ediyorsunuzdur muhtemelen gündemde özellikle bankacılık alanında birçok banka ofise dönüş noktasında kararlar ve aksiyonlar aldı. Biz Odeabank olarak uzaktan çalışmayı, hibrit çalışmayı da keyifle, başarılı bir şekilde yürüttüğümüzü söyleyebilirim. IT gibi full remote çalışan ekiplerin dışında da aslında ailevi sebeplerden dolayı şehir dışında ya da yurt dışında bulunma zorunluluğu olan arkadaşlarımızın da iş sürekliliğini sağlamak adına uzaktan çalışmalarına destek oluyoruz. Hibrit çalışma modelimizde de aslında bu ekiplerin kendi içerisindeki dinamiklerine göre değişmekle beraber ağırlıklı evden olmak üzere haftada 1-2 ya da dediğim gibi o ekibin dinamiğine göre, planlamasına göre ayda 1-2 olacak şekilde ofise de gelerek sosyalleşiyoruz. Ekip sinerjimizi daha da güçlendiriyoruz diyebilirim. Değerler dedik, kurum kültürü dedik, çalışma ortamı dedik. Tabii ki her bir çalışanın en doğal hakkı kariyer planlamasında ne kadar ilerlediğiyle ilgilidir. Bu kapsamda çok kısa biraz kariyer fırsatlarımıza da değinmek istiyorum ben. Biz Odeabank olarak aslında çalışma arkadaşlarımızın çeşitliliğini, Farklı ekiplerde yatay ya da dikey çalışma fırsatlarını sağlamayı çok önemsiyoruz. Bu kapsamda aslında 2024 verilerini paylaşıyorum ama biliyorum ki bu yılın sonuna kadar bu rakamlar artarak devam ediyor olacak. Biz çok teknik roller olmadığı takdirde aslında tüm ihtiyaçlarımızı öncelikle banka içerisinde tüm çalışma arkadaşlarımıza duyuruyoruz. Burada onların tercihleriyle birlikte değerlendirmeler sonucunda farklı ekiplerde, farklı rollerde geçiş fırsatlarını sağlıyoruz. Bu kapsamda da aslında geçtiğimiz yıl 17 tane ilanımız banka içinde çalışma arkadaşlarımıza duyuruldu. Bunlarla beraber aslında 52 arkadaşımızla geçişini sağladık. Yönetsel rollerimizde de önceliğimiz her zaman için bankamız içerisinde uzmanlaşmış ve yöneticiliğe hazır arkadaşlarımızla ihtiyaçlarımızı karşılamak. Bu kapsamda da geçtiğimiz yıl ilk kez banka içinden 18 yöneticimize atadık diyebilirim. Terfi de bizim için her zaman önemli noktalardan, bütün çalışma arkadaşlarımız için de aslında kariyer planlamalarında önemli noktalardan bir tanesi. Biz burada da onları oldukça destekleyecek planlamalarla ilerlemeye çalışıyoruz. Kurumlara baktığımızda aslında bugün çalışan deneyimini iyileştirmek, çalışan bağlılığını arttırmak hepimizin en öncelikli, özellikle kurumsal sektörlerde diyelim en öncelikli gündemimiz. Burada da işveren markası aktivitelerimiz olarak bazen bazı arkadaşlarımız aslında o rekabetçi ruhunu sportif faaliyetlerde de sergileyen, başarılarını madalyalarla da taçlandıran arkadaşlarımızla beraber daha amatör ama heyecanlı tutkusunu sergilemek isteyen arkadaşlarımızın yer aldığı spor kulüplerimiz var. Basketbol, voleybol gibi. Bunun dışında bazı turnuvalara katılıyoruz. Yine tenis turnuvası, basketbol gibi birçok etkinliğe aslında katılıyoruz. Paralelde bazen işe tatlı bir mola vermek adına yarışmalarımızda da gündemimiz birazcık daha farklılaşıyor. Yakın zamanda Caddebostan'da bir sahil koşusu yaptık. Sonrasında günü aslında bir ekipçe yediğimiz kahvaltıyla günü tamamladık. Bu hafta sonu benim de içinde olacağım, keyifle de beklediğim, heyecanla beklediğim bir Haliç'te kürek keyfimiz olacak. Dolayısıyla aslında biz çalışıyoruz, çok iyi işler başarıyoruz ama eğlenmeyi de, keyfini çıkartmayı da asla atlamıyoruz. Burada da renkli kareleri de sizlerle paylaşmak istedim bu kapsamda. Çok kısa aslında zamanını da gözeterek hap olarak Odeabank'ı sizlere aktarmak istedim ama ben inanıyorum ki aslında bir kurumu en doğru çalışma arkadaşlarının gözünden görmek ve dinlemek çok daha kıymetli. Bu kapsamda ben sosyal medya hesaplarımızı da buradan paylaşmak istedim sizlerle. Müsait olduğunuzda bizleri takip edip aslında çalışma arkadaşlarımızın paylaşımlarını, videolarını da izlemenizi öneririm.
Bizim kendi içimizde bir mottomuz var. Bizi tanısanız çok seversiniz diye. Umarım hani bu düşünceyi sizlerde de oluşturabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için, sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Soruları alabilirim. Şu an soru sormayan arkadaşlarımız biliyorsunuz ki online standlarımızda da ekip arkadaşlarımız görev alıyorlar. Onlara da sorularını iletebilirler. Şöyle aslında birçok kariyer portalında ilanlarımız yayınlanıyor. Özellikle yeni mezun pozisyonlarımızdan bahsediyorsak Odea Stellar ya da staj programlarımızdan sosyal medya hesaplarımızdan da paylaşıyoruz. Bu arada soruyu okumadım, çok affedersiniz. Nerelerden başvuru yapabiliriz diye bir soru geldi. CV'mi size nasıl iletebilirim diye. Şöyle hani KVKK kapsamında biliyorsunuz ki kişisel veri koruma noktasında biz direkt olarak bir CV alamıyoruz maalesef ki. Ama kariyer portallarımızda biraz önce de bahsettiğim gibi yayınlamış olduğumuz ilanlara başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Mülakatlar için önerileriniz olur mu? Tabii ki nacizane deneyimim doğrultusunda masanın her iki tarafında da yer almış biri olarak şeyi söyleyebilirim. Öncelikle samimi bir şekilde heyecanı karşı tarafa yansıtmanız çok önemli. Mülakata katılmadan önce mutlaka başvurmuş olduğunuz pozisyonun gerekliliklerini öğrenmekle beraber aslında biraz önce de bahsettik, o kurumun kültürünü anlamak, kurumu tanımak çok önemli. Bu bilgilere sahip olduktan sonra aslında kendinizi en doğru şekilde ifade edeceğiniz bir ortam oluşturmak sizin için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Staj ilanlarımızı biraz önce de soru staj ilanlarınızı yayınladığınız siteler nelerdir demiş bir arkadaşımız. Tüm kariyer portallarından yayınlıyoruz gibi düşünebilirsiniz. LinkedIn gibi, Kariyer.net gibi portallarda ilanlarımız yer alıyor. Yönlendirme noktasında mutlaka sosyal medyada ilanlarımızı da yayınlıyoruz. Özellikle staj ve Odea Stellar programımız için. Oralardan takip edebilirsiniz ama takvim olarak dediğim gibi aslında Mart ayında biraz paralel yürütüyoruz süreci. Mart ayında takip edebilirsiniz sosyal medyadan da bizi. Uzun dönem staj başvurularımız, yani şöyle ki biraz önce bahsettiğim aslında Nova kısa dönem staj programımızda. Orada Mart, Nisan ayı gibi ilan sürecimize çıkıyoruz aslında. Bütün süreçleri geçen adaylarımızı da bu yıl Ağustos ayında, Temmuz-Ağustos gibi hatta aramıza dahil ettik. Nova programımız sonrasında esasen aslında uzun dönem staj yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa, Nova'larımız daha doğrusu, onların stajlarını uzatıyoruz ama paralelde de bazen Bazı ekiplerimizde mezun olmuş ya da işte eğitim hayatının da beraber iş hayatında da aktif yer alabilecek arkadaşlarımızı da belki ilgisini çekebilir. Bazı pozisyonlarımız olabiliyor uzun dönem staj fırsatları. Bunlar için de kariyer portallarından takip edebilirsiniz. Mezun olduğumuz bölüm önemli midir diye bir soru geldi. Mezun olduğumuz bölüm tek başına aslında yeterli bir şey değil. Hani çok büyük bir önem arz ediyor mudur? Bugün aslında bu işi yapan biri olarak her zaman çok da öncelikli konulardan, yani must olması gereken noktalardan bir tanesi değil. Ancak tabii ki bazı roller çok tekniktir ve bunların hani o teknik bilgiye, o know-how'a sahip olabilmek için ilgili alanlardan mezun olmak önemlidir. Bu anlamda hani biraz daha farklılaşabilir ama genel olarak söyleyecek olursam çok öncelikli noktalarda değildir ama bazen bu okuduğunuz bölüm çok farklıdır ama üzerine aldığınız farklı eğitimlerle belki ilgi alanınıza göre yönelmek istediğiniz alana göre de kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir soru gelmiş. Betül Hanım merhaba. Yeni mezun arkadaşlardan beklentiniz nedir? Bazı ilanlar çok kapsamlı ve yetkinliklerimizin üzerinde oluyor. Şöyle ki tabii ki hani bazı pozisyonlarda deneyim ihtiyacı, uzun yıllar deneyim ihtiyacı gereken roller olabiliyor. Bazen çok spesifik. Ama aslında bu soruyu sorarken düşüncenizin, aklınızdan neler geçtiğinde çok farkındayım. Geçmişte ben de bir noktada aslında yeni mezunum, her yer deneyimli arıyor, ben nasıl deneyim fırsatı elde edebileceğim gibi soru işaretleri barındırıyordum ama burada aslında biraz önemli olan staj fırsatları. Yani bazen sektöre göre, zamana ve döneme göre ihtiyaçlar değişkenlik gösterebiliyor. Hani yıl sonuna yaklaştığımızda bazen kurumlar biraz daha yeni yılın hazırlıklarına başladığı için hani alımlar artabiliyor ya da azalabiliyor. Bu tarz şeylere gitmeden önce aslında arkadaşlarımızın staj deneyimleri çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ben de ilk bankacılık düşündüğüm noktada Ziraat Bankası'nda bir stajım vardı. Sonrasında aslında rotayı da biraz İK'ya kırma sebeplerinden biri de oldu. Farklı alanlarda da muhasebe gibi, İK gibi farklı alanlarda staj fırsatı elde etme şansım oldu. Bunlar aslında birazcık hem CV'mizi birazcık daha çeşitlendirme desteği sağlıyor hem de aslında bizim hangi alanda ilerlemek istediğimizi daha net gösteriyor. Bu kapsamda birazcık daha belki hani full time bir iş fırsatı bulunmuyorsa bile staj fırsatlarıyla birazcık daha çeşitlendirebilirsiniz kendinizi. Junior roller de olabiliyor dediğim gibi aslında takipte kalabilirsiniz bu anlamda ilgi duyduğunuz alanlarda, kurumlarda ya da sektörlerde. Heyecanınızı yansıtmanız da önemli noktalardan bir tanesi.
Geçiş yapabiliyor muyuz kurum içinde acaba diye bir soru gelmiş. Evet, aslında sunumu paylaşırken de özellikle belirttiğim noktalardan bir tanesiydi. Biz ilanlarımızı öncelikle banka içerisinde yayınlamayı önceliklendiriyoruz. Arkadaşlarımız farklı ekiplerde de deneyim kazanma fırsatı olsun, daha güçlü uzmanlıklar aslında elde etsin istiyoruz. Bu kapsamda aslında desteklediğimiz rollerden bir tanesi bizler için. Şu an hemen aklıma gelen bir örneği de paylaşmak isterim. Hani IT biraz daha teknik bir know-how gerektiren bir alan. Bizim şube çalışanımız, portföy çalışanımız kurum dışında hatta yayınladığımız bir ilanı görüp veri yönetimi data tarafında başvuru yapmak istediğini iletti. Orada aslında hani bölümü, alanı çok farklı gözüküyor olsa da üzerine aldığı eğitimlerle kendini geliştirdiğini bizlere ifade etti. Bu kapsamda aslında şubeden IT alanına geçen arkadaşımız var. Bunun gibi birçok örneğimiz var. Dolayısıyla geçiş yapma fırsatı kurum içinde mümkün. Odea Stellar programına yazılım mühendisleri de başvuru yapabilir mi yazılım alanında ilerlemek için? Tabii ki bu yılki Odea Stellar programımızda aslında hem bankamızın genel müdürlükteki bütün rollerine aynı zamanda IT ekiplerimize de Odea Stellar'lar aldık. Dolayısıyla ilgili alanda zaten mezuniyete sahip olan arkadaşlarımız, mühendislerimiz de programa dahil oldular, aramıza katıldılar. Bir arkadaşımız, öncelikle teşekkür ediyorum. Gayet başarılı ve güzel bir yayın oldu. Bir iktisat öğrencisi olarak benim sorum İngilizce konusunda staj başvurusunda iyi İngilizce yazıyor ama ne kadar iyi bu iyi? Yani ne kadar iyi olursa bize <laughs> kendimiz için öncelikle çok iyi. Şöyle ki tabii ki staj pozisyonumuz biraz daha giriş bir rolü ama bazı ekiplerimizde çok aktif İngilizce kullanımı söz konusu olabilir. Biz stajyer arkadaşlarımızda da hani eskiden çok böyle klasik bir mantıkta fotokopi çekme şeklinde bir destek almıyoruz esasen. Bizdeki uzman arkadaşlarımız kadar işlerin içerisine dahil etmeye, onları da hem geliştirip hem öğrenmeye hem de katkı sağlamalarına fırsat tanıyoruz. Çalıştıkları alanda gerçekten yoğun bir İngilizce gerekiyorsa bu gerçekten bazen must olabiliyor ama oralarda da desteklemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla iyi İngilizce bazen çok must olabilir, bazen olmayabilir. Çok da eleme kriteri olmayabilir, en azından onu söyleyebilirim. Eee Bir soru, sizce insan kaynaklarına direkt olarak CV mailini yapmak etkili mi ya da itici mi? <laughs> Çok güzel bir soru. Arkadaşıma teşekkür ediyorum öncelikle. Şöyle ki aslında biraz önce bahsetmiştim. Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamında biz mail üzerinden çok CV tercih etmiyoruz. Ama bu hani ilanlarımızda gerçekten gerekli kriterleri sağlayan tüm adaylarımıza bir sürece dahil olmaları noktasında fırsat vermeye çalışıyoruz ama tabii ki kontenjanla sınırlı olduğu durumlarda belki bütün adaylarımıza da temas kuramayabiliyoruz. Mail üzerinden CV iletmek tabii ki bu kişisel tercih. Hani bizim tarafımızda çok nötr bu konu. Yani etkilidir ya da iticidir asla da diyemem. Nötr bir noktada. Ama hani başvurusunu yapan, bunun takibini yapan arkadaşlarımız da kendi aslında hedeflerine ulaşma noktasında bir kendileri için güzel bir aksiyon olabilir. Şu an sanıyorum farklı bir soru yokmuş. Özür dilerim. Farklı illerden başvuru yapabilir miyiz gibi bir de soru var. Şöyle uzaktan çalışma imkanımız var. Biraz önce de bahsettim ama tekrar etmek adına aslında bazı ekiplerimiz yaptıkları iş itibariyle aslında full remote çalışabiliyorlar. Hani hem biraz önce IT özelinde örnek verdim ama farklı departmanlarımızda da bu var. Bu tarz ekiplerimiz için aslında ilanlarda remote seçeneğini seçiyoruz. Bu kapsamda aslında farklı illerde, hatta ülke dışında, hani yurt dışında bile çalışan arkadaşlarımız var dediğim gibi. Farklı illerden çalışma fırsatı sağlıyoruz. Buna paralel aslında bir tane de Ankara'da da bir ofisimiz var. Dolayısıyla hani Ankara üzerinden de ofisi kullanabilecek arkadaşlarımız da başvurularını gerçekleştirebiliyorlar. Şu an farklı bir soru yok sanıyorum ama biraz önce de ilettim. Arkadaşlarım online standta sizlerin sorularını bekliyorlar. Kendilerine de sorularınızı iletebilirsiniz. Çok keyifliydi benim için. Çok teşekkür ederim sabırla dinlediğiniz için. Farklı etkinliklerde tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.